arkadaşlar. Sosyal tasarruf kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle arkadaşlar. Sizlere yeniler sunmak için hemen çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğenirseniz kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başarılı oyuncu Akın Akın harika görüntüleri yani geldi arkadaşlar. Ben de görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İzledim.